Rüyada mektup görmek, kişinin kendisine gelen mektup yüksek mevkiye, önemli ve kayda değer söze işarettir. Müjde ihtiva eden mektup, korktuğu şeyden emin olmaya, çocuk ve eşle rızıklanmaya delalettir. Rüyada yüzü güzel bir mektubu birine göndermek, ihtiyaçların giderilmesine, itibar ve saygınlığa, mektup getiren kimseyi dövmek, üzücü bir duruma yahut dinden uzaklaşmaya, her türlü mektup habere yahut müjdeye işarettir. Rüyada yazıları silinmiş bir mektup, kaybolan kimseden gelen haberlerin kesilmesine, yüksek bir makam yahut kişiden mektup almak ise gıpta edilecek nimete, saltanat ve devlete, mühürlü mektup almak rütbe ve memuriyete, bir işin aslını araştırmaya, emir ve yasaklara uymaya, bekar için istediği kadınla evlenmeye işarettir. Gönderdiği mektubun iade edilmesi, umduğu işin ve teşebbüsün gerçekleşmemesine delalet eder. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.